Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle oyunumuza başlayalım. Şimdi Piper Show yapmayı düşünüyorum ama Lily, Steve, Mortis, Lily, Edgar var.
I'm sugar and spice.
Edgar bizdeymiş, iyi bari. O kadar kötülüğe rağmen bir iyilik var. Şöyle.
This is so lame.
Oyun çok kasıyor. Niye kasıyor? Tak.
Kiss my grits.
Tamamdır. Tak.
Leave me alone!
Ya çok kötü ya. Şu taktik. Ne yapıyorsun Edgar? A F K. Ya var ya. Atla ulti at. Ya Kit seni var ya, Edgar kadar kötü bir oyuncu görmedim ya. Ya arkadaşlar ya. Dur bir elde oynayacağım bir dakika ya.
I'm sugar and spice.
Ya Edgar ne yaptı ya? O Kit var ya, o Kit zaten oyunun en bozuk çarı Kit. Yani adamı iki buçuk saniye sanlıyor. Sadece fren kurtulabiliyor. Bir de üç yüz F P S Piper'lar yani. Başka kurtulan yok. Niye bu kadar şey geliyor? Bir de şey yeni çardan var ya.
Come get it.
Of. Çok sıkıntı. Soygun yapacağım. Soygun değil. İstediğim gibi. Tak. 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 Tamam, tamam, tamam. Rahat ol. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde aldım. Şurada adam var mıdır? Yok.
Aw, sweetie.
Birini aldım. Kaldı gibi. Tamam, üçe doğru götüreceğim. Üçe adam vardı.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Aldım. Helal la Bibi. Bibi hak ettin bak. Bak hak ettin. Emeği verdim sana, bırakıyorum. Burada yok. Burada yok. Tamam. Üç kişi kaldı. İlk defa bir videoda bir yapacağız. O oluyor. Tak. Tak.
Bless your heart.
Şuraya basarsan oluyor. Okey. İlk defa bir videoda bin yapıyor.
Kiss my grits.
Taktiğimiz böyle. Bugün işte
Come get it.
hepinize iyi seyirler.